Yepyeni farm videomdan hepinize merhabalar dostlar. Şöyle videoya hızlı bir giriş yapmak istedim. Çünkü elit slotunu boş buldum. Biliyorsunuz bu slotu boş bulmak hiç de kolay değil. Şöyle arkadaşlar üstümüzde de açalım. Oyun saatimizi gösterelim, sıfır sekiz on. Dostlar burayı yaklaşık üç dört saat farmlamayı düşünüyorum. Bir de S T R Price'ım var. Çok darlama gelirse arkadaşı çağıracağız. Bize yardım edecek. İçerimize bu şekilde tamamlamak istiyorum. Dostlar videoya da geçmeden önce videoya bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Farmımıza başlıyoruz. Dostlar şöyle bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Bir adet, iki adet bes aldık. Hatta üç adet bes aldık. İki tanesi Dex, bir tanesi H P. Devam edelim bakalım. Şimdilik slot fena değil. Yaklaşık slota geleli bir, bir saat on dakika oldu. Bir tane bus alabildik. Devam edelim. Bir şeyler düştükçe değerli itemler açar gösteririz. Şöyle bir buz daha aldık. Şuradan şöyle şu şekilde göstereyim. Slota geleli yaklaşık bir buçuk saat oldu. Bu arada J R'ye girmeyeceğim arkadaşlar. Bu slotu tamamen çekeyim diye bilginiz olsun. Bir drop aldığımız takdirde videoyu başlatırız. iki saatlik farmımızı geride bıraktık. Toplamda iki adet buz, beş adet de ezik buz aldık. üç adet de talisman kağıdımız var. Şu an boss zaman olduğu için birazcık hareketli ama biz burayı salmayacağız. Gece saat ikiye kadar çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım devam edelim.
Şöyle yaklaşık iki saat kırk beş dakikadır slottayız. Bir adet daha bus aldık. O busumuz da price'ımızın üzerine düştü. En son ondan alırız. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar slota geleli iki saat elli dakika oldu. Bir adet bus daha aldık. Devam edelim bakalım dostlar. Raptor bekliyoruz. Umarım Raptor atacaktır. Şöyle farmımızın üç saatini geride bıraktık. Bir adet bus bende, bir adet de price'ım da var. dört adet bus aldık. sekiz tane ezik bus aldık. Bir adet bende, bir adet de price'ımda tekrardan bes var. iki adet bes almış olduk. dört adet de talisman aldık. İlginç derecede Raptor alamadık. Buraya iki saat daha döneceğiz. İnşallah Raptor'umuzu alırız. Umudumuz şu an Raptor'a kaldı. Devam edelim. Yaklaşık üç saat elli dakikadır slottayız. Bir adet daha bus aldık. Dediğim gibi ilginç derecede Raptor atmıyor. Raptor bekliyoruz ama bakalım beş saatin sonunda tekrardan bir hesaplama yaparız. Slota gireli tam dört saat oldu. Droplarda herhangi bir değişiklik yok. Önceki gösterdiğim gibi aynı droplar. Bir saat daha dönelim. beş saatin sonunda güzel bir hesaplama yaparız. Sonunda beklediğimiz item geldi yani. Aşağı yukarı yaklaşık dört buçuk saattir slottayım. Raptor'u yeni attı. Şöyle göstereyim. Bakalım bir yarım saat daha dönelim. Şöyle oyun saatimize de bakalım. Bir otuz beş dakikamız kalmış. beş saatin sonunda tekrardan hesaplarımızı yaparız.
Farmımızı tamamlamaya tam on dakikamız vardı ki bir adet daha Raptor aldık. Bu bizi çok rahatlattı. Yaklaşık beş saattir, işte beş saate yakın slot dönüyorum. Artık halim bayağı kalmadı. Çok güzel bir hediye oldu bize de. on dakika daha dönelim, toplamda bir hesabımıza bakarız. C Z'nin kapanmasına yaklaşık bir dakika var. Videoyu bitirmeden önce size kısa bir taktik göstereceğim. Eğer bu slotu okçuyla dönerseniz çok can potu harcamazsınız. Slottan gelen mana da sizin mananızı karşılıyor. Demek istediğimi anlayacaksınız. Üçlü def varsa onu kullanırsanız daha iyi olur. beş tane Elite Pride var burada. Gel buraya. İkinciyi kestim, daha basmadım dostlar. Üçüncüyü kestim. Halen can potu basmadım. Dördü kestikten sonra beşe geçelim hemen. Slotu bitirdik. Böyle bir taktik vereyim. Hemen şurada görünmezlik basarsanız, bir de çarı oturtursanız slot çıkana kadar zaten canınız fulleniyor. Yani bu slotta kolay kolay can potu harcamazsınız. Bu da benden size kısa bir taktik olsun. Video bitiminde görüşürüz. beş saatlik Elite Priest farmımızın sonuna geldik. İnanın bu slot beni çok yordu. Darlaması bitmedi, K S'si bitmedi. Fakat mücadelemizi bırakmadık ve beş saat dönebildik slotu. İsterseniz beraber slottan çıkanlara bakalım. Restimizin üzerine bir adet buz, bir adet bes, bir de talisman kağıdımız gelmişti. Bir adet onları da aldık. Şöyle toplama geçmeden önce şunu demek istiyorum. Arkadaşlar videonun sonuna yakın bir taktik göstermiştim. Eğer slotu okçuyla dönecekseniz beş mobu birden kesip oturduğunuz takdirde canınız doluyor. Yani slotta can potu hemen hemen harcamıyorsunuz gibi bir şey oluyor. E slottan gelen mana potu da senin mananı karşılıyor. Üzerine kalan coin sana kar kalıyor. Fakat burada coin'i hesaplamayacağız. Slottan biz ne aldık? iki adet Raptor. Toplamda beş adet buz, üç adet bez, on iki adet ezik buz, on adet de talisman kağıdı aldık. Ben şöyle bir tablo hazırladım. Tabii ki bu hazırladığım tablo pazar fiyatının minimum düzeyinde hazırladım. Minimum vaziyetteki hali. iki adet Raptor'umuz yirmi M, beş adet buz on iki M, üç adet bez üç M, on iki adet ezik buz üç buçuk M, on adet talisman kağıdımız da altı buçuk M yapmış. Toplamda biz beş saatlik farm sonucunda buradan kırk beş M kasmışız. Bu bizim net gelirimiz. Slot hakkında da şunu söylemem gerekiyordu. Eğer kasacaksanız, slotu boş bulursanız, dayanabilirseniz okçuyla kasın. Slotu çok hızlı dönüyorsunuz. Döndükten sonra dediğim gibi oturduğunuz takdirde canınız donuyor. En azından slotta can potu harcamamış olursunuz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz bir like esirgemeyin lütfen. Bir sonraki farm serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.